Arkadaşlar merhabalar. Bugün Gürbüzler Kauçuk'tayız. Kamil abimiz, yakışıklı abimiz siparişlerimi hazırlıyor. Ee, biliyorsunuz teyplerde, D V D'lerde, C D çalarlarda olmazsa olmazımız lastikler e, bir hayli sıkıntı yaratabiliyor. Tedariği çok güç. Arkadaşlar burada istemediğiniz kadar O-ringler var. Çok büyük bir firma. Burası aynı zamanda imalatçı. Ee, buraya ikinci gelişim. Ee, telefonla buraya sipariş veremiyorsunuz. Ee, ben not alıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ee, numune getiriyorum. Sağ olsun arkadaşlar bu konuda çok yardımcı oluyorlar. Beni üzmüyorlar. E, elimden geldiğince ikişer tane e, istediğim lastiğin bir küçüğünü bir büyüğünü almaya çalışıyorum. E, böylece tekrar gelmem gerekmiyor. Aynı zamanda e, arşivliyorum, depoluyorum yani bunları. Tekrardan da e, kullanma şansım oluyor. Şöyle Gürbüzler Kauçuk görüyorsunuz. E, umarım sizlere faydalı olur. İhtiyacı olan arkadaşlar firmaya gelip O ring tedariğini e, yapabilirler. Hatta birazdan kendime e, set yaptırmayı düşünüyorum. Fazla miktarda e, belli ölçü aralığında set yaptırmayı düşünüyorum. Sonuçta çok pahalı e, malzeme değil bunlar. Geçen gelişimde iki tanesini e, üç liraya almıştım. Tabii bu gelişimde biraz e, tamirlerim var. Biraz da arşivlemek istiyorum, depolamak istiyorum. Haliyle biraz daha fazla almayı düşündüm. Çekim için e, firma yetkilisinden müsaade istedim, sağ olsun. E, kendileri izin verdiler. Umarım bu video sizler için e, faydalı olur. Buraya gelmenizi tavsiye ederim. E, hepinize kolay gelsin. Müziğiniz bol olsun. Sevgiler, saygılar.